Tamam mı?
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Emir'le birlikte arkadaşlar YouTube kanalımızda arkadaşlar Brawl Stars videosu geliyor.
Görevini yaptı. Kabul etsene.
Ne
Neyse çift aç, çift aç. Çift hesaplaşma aç.
ne zaman ne zamandır Emir'le oynamak istiyorduk.
Sen bana gelmedin mi?
Arkadaşlar internetimiz gitmiş, durun.
Ha senin gitmiş, benim değil. O zaman ben bir şu yeni modu deneyeceğim. Bir tane deneyeyim.
Yeni mod bu. Arkadaşlar evet tek oynayalım ya.
Geldi mi internet? Hı hı.
Arkadaşlar biraz önce P U B G videomuzu çektik.
Aynen.
Birazdan yarım saat bir saat sonra yayında olacak. İzlemeyi unutmayın. Like'ı, aboneyi çok görmeyin lütfen.
Obanın, obanın kırın tuşları.
Evet arkadaşlar.
Bu
Çözün üstünü. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar geldim. Bu arada şeyi de aldım.
Tuvaleti çıkardı.
Evet arkadaşlar Colette ve Leona yeni dinozor kostümünü aldık.
Doğu girdi.
Böyle Belle'ye doğru bir tane uçan tekme. Aha Belle burada.
Oh be.
Belle ne arıyor?
Hayır ya, öldürürüm zannetmiştim arkadaşlar. Ama Dog beni öldürdü.
O.
Evet.
Kaçıyor kaçıyor bak. Bot.
Evet.
Gel lan. yedi Colette.
Evet. Elle.
O.
Arkadaşlar bu haritada bul oynayamayan adam adam değildir.
Ya da şeydi arkadaşlar.
Evet, evet.
Evet arkadaşlar sıkıştırdık.
Karşıdakiler bot. Yeni karakter olduğu için.
Lan ölüyordum. Arkadaşlar ne olursunuz sevin bizi, sevelim deyin arkadaşlar.
Bayağı prolardı.
Elinize sağlık yorumu atın lütfen arkadaşlar.
Arkadaşlar bu kanal Sasuke'nin kanalı gibi olmasa da bir abone ve like'ı çok görmeyin. Biliyorum Sasuke'yi siz çok seviyorsunuz. Yani Sasuke'nin çok iyi bir YouTube kanalı var.
Arkadaşlar biz de P U B G oynuyoruz.
Ama yani bize de hakkımızı vermeniz gerekiyor.
Arkadaşlar biz de P U B G oynuyoruz. Yani arkadaşlar onca oynadık, onca emek verdik ama az önceki maçımızı izlemeyi unutmayın. Yorumlarınızı atın arkadaşlar. Like'ları basın. Çünkü artık öldür Emir.
Abanın, aban, aban.
Yaşasın. Ah, Hank malı. Burada kalsın. Arkadaşlar şimdi tekrardan girelim. Yayınlayacağız P U B G videomuzu arkadaşlar.
Ben çekmiştim ya.
Unutmayın lütfen ya.
Benimki otomatikman kapanmış.
Ne?
P U B G video.
Hı.
Hı hı.
O çekemedi ama ben çektim arkadaşlar.
Ona abone ve like atın.
Takımlı olduk.
Benim abone ve like'larımı ona atın.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Yanımda bir şahsiyet var. Boş ver.
Dur, El Primo var. El Primo is Primo.
Oo arkadaşlar duvar arkası yüke vuruyorum lan. Ya abi keşke ben bırak.
Sütün çok sıkıntısın biliyor musun? Sütün cidden bak sana yapmak istemiyorum bunu. Sütün bak ha, gördün mü arkadaşlar beni koruyor.
Gel. Ne oldu lan Kenji botu? Ya ben bu duvarlara var ya. Başlayacağım ha. Arkadaşlar şimdi o taraf ortaya doğru dalmayacağım.
Hayır. Evet. Arkadaşlar proluğunu izleyin.
O. Aha arkadaşlar. Kol.
Ulti. Hayır. Oy büyük of değişti. yedi artı maşallah.
O o o o.
Para. Ender Süper Ender destansı. Para.
Ben açayım, ben açayım.
Efsane. Ne çıktı? Oo, ne çıktı? Ne çıktı?
Şevval. Adam Meg'i çıkarttı.
Ne çıktı?
Adam Meg'i çıkarttı. Adam Meg'i çıkarttı. Ama çok az seviye olacak.
Olsun. Şehal abla bir gelir misin? Nerede, odasında mı?
Hı hı.
Şehal abla. Şaheserim. Efsanelerinden. Oğlum bir şey çıkmaz. Yıldız, yıldız gücü falan çıkar zannetmiştim ben.
Ya.
Sana destansı çıktı, bana efsanevi. Allah'ım bu nasıl bir şey? O seni alır bu arada. Yok alır. Alır onu. O cidden Meg bu arada.
Ya. Yok ya şaka. Şaka ya.
Oha. Meg çıkardı.
Meg var benim maçımda. Arkadaşlar.
Al.
Yedim mi? Hop Meg robotundan düşerdik arkadaşlar. Hadi Meg vurma. Meg çok vurma.
Al.
Meg haşlarım ikinizi de. Rosa dur. Rosa abi. Rosa abi. Oo iyi vuruyordu.
Sıkıştırdım boyu bak şimdi. Evet, ultimi de oldu. Babacım Meg'i ilk defa deniyorum.
Arkadaşlar ona izin vermemeliydik ya. Arkadaşlar bu ne yapıyor?
Güzel.
Gaza mı gidiyor?
kırk karakteriniz oldu. Bir hayırlı olsun alırım yorumlarda. Bir hayırlı olsun. Hayırlı.
Arkadaşlar şah ama gaza ölecek ki engelli.
Oh, işte bu.
Çekme.
Vay be. Mate, Mate'i çıkardım ya. Çok mutluyum şu an.
Emir tüm Brawl Stars'taki şansını buna kullandı.
Cidden. sekiz bit yapmadım.
Ben de az önce Rosa vardı, ben hallettim. Az önce o da gitti orada insan. Bak. Bak hala bot. Mal sıksana. Mavi bot kanka.
Hı hı. Seninkiler de bot.
Böyle yiyeyim. Hayır öleceğim öleceğim yapma. Yapma Rosa Hanım. Bam yapamazsın.
Ultinin menzili sınırsız mıydı Colette'de?
Ne alaka? Ne bile.
Yoksa bir yere kadar mı?
Ya Allah belanı kullanır.
Duvara kullanıyor.
Bazen az hasar veriyor ya.
Piper bak şimdi.
Ya ölmedi. Ha ölmedi. Hyper boş.
Gösterme.
Abi ya.
Meg'i ben bin kupa yapmaya çalışacağım.
On kez tekrar oynuyorum. Ne?
Meg'i bin kupa yapmaya çalışacağım ben.
Çok zor. Mega oynamak zor. Çok zor.
Uy, yükümü çalma. Lan sen.
Sen oyuncular değil ya.
Bak Frank.
Oha ya.
Evet, bye bye.
Ya Emir sana baksana sen.
Gel lan gel. Hayırdır? Bir ulti.
Hayırdır bana mı dalıyorsun sen? Bana mı bana mı?
Vallahi ulti bastım.
Duvara gitti ya. Ama sen oğlum ne yapıyorsun Allah.
Frank, Frank intikama geliyor.
Arkadaşlar bugün yirmi üç Nisan, yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Kutlu olsun.
Allah şükür okulda yok. Evet bir de varmış.
Adalet değil lan bu. Oha.
Ya yeter lan yeter. Yeter lan yeter. Oha.
Evet, burada hesaplaşmaya kaldım. Top.
Şurada bir tane.
Oho, öldün ki.
Hop bu, bu oldu bu.
Evet, bunu öldürdüm ve win.
Öyle.
Uf, görevliye gibi hepsi.
Abi. Kanka ben de on kez tekrar oyuna göre var. Arkadaşlar geldi. Al.
Direkt ulti.
Ya.
Tamam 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 sıkıntı yok, alırsın sen onu. Tamam.
Lan. Dedim ışınlanma mı?
Of, of, of.
on üç kollu.
Yavaş yavaş kasalım. Ben direkt aldığım karakterle kasmayı seviyorum ama Belle'yle hiç kasmadım kanka.
Belle zor. Çok zor.
Belle çok zor. Kanka hasarı yükseltmediği zaman çok az oluyor.
Acayip kanka. Öyle değil mi? Binden az oluyor.
Aynen ondan şey yani yapmıyorum hiç öyle.
dokuz yüz falan oluyor. Kasmak zor. O Belle
Buster, Buster ciddi misin sen? Buster sen ciddi olamazsın.
Hemen Ne vurdum be abi?
Sen benim o direkt hesaplaşmaya kaldın.
Ne vurdum? Uy. Gördün mü kaçışı?
Of yirmi bir, otuz üç, of bir görev daha. Mükemmel.
Ya hiç umurumda değilsin var ya. Janet misin nesin ya? Evet ya.
Eski hesabımda Janet vardı.
Ben de. Janet oynamak bayağı zor. Bayağı bayağı zor.
Bu haritada kanka Janet desene deşer delerler.
Evet.
Hain bak.
Nura bul ve şeyle haritası bir şey söyleyeyim.
Harbi kanka.
Bul gel. Gel baba.
Kanka şey.
Nereye geliyor? Nereye geliyor?
Burada kit de bayağı iyi oluyor. Frank.
Search search.
Bibi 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 kanka.
Aynen.
Bak Bibi de bayağı iyi oluyor.
Şu yükü alıp içelim biz. Bırak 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 bırak.
Çok güzel arkadaşlar.
Aman.
Yani on dakika oldu benim videom.
Çok döşelim.
Senin videon.
Dokuz.
Arkadaşlar videoyu çekmek zamanı sınırlı mı? Bunu yorumlara yazabilir misiniz? Zaman sınırlı mı? Çünkü benim P U B G videom şey olmuştu. Ama bir saat çekenler de var. Büyük ihtimalle ondan dolayı sınırlı değil. Bir efsane bir daha gelir mi lan? Bütün şansım oraya gitti. Of, bir sürü görev. Kaç tane? Üç tane buldum.
Benim ondan da. Arkadaşlar şöyle bir bir al alır mıyım?
Oo, bin yedi yüz on üç bin yedi yüz on.
Aman ne vurdun lan? Oğlum döşeceğim.
O ki hangisi ki?
Bir vurdu bana.
Değil mi? Kanka uzaktan bir çok iyi vuruyor.
Uzaktan değil mi?
bin yedi yüz vuruyor.
Döşemedim. Ya abi nereye gidiyor bu?
Kanka neydi? Adam yakınında olmadı mı? Ultiyi kafasına göre başka yerlere kullanıyor.
Ha.
Ben Meg'i çok sevdim. İmol, ölme İmol.
Arkadaşlar benim arkadaşım mega kutudan çıkartmıştı Mega. Gerçekten yok yok Joker.
Toprak mı çıkarmıştı? Hı, aynen.
Bana Joker diyor evet. Oha! Ne vurdum lan?
Gel gel Frank. Eceline geldin şu an.
Ecelim ben olacağım Bibi. Bibi ecelim benim. Ne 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 ne.
Amber ne kafa yaptın ya?
Bye bye. Ah. Hmm. Oğlum niye ben böyle gittim? Arkadaşlar yaptıkları Allah Allah belanı. doksan dokuzda kaldık. Ay pardon. Mega büfe. O ne lan?
Mega büfe.
Mega Mega kumbarayı bunu biraz da saçmalaştırıyorlar mı? Onlar da herhalde Star hediyesi gibi bir şey.
Büyük ihtimal.
Bonnie, Bonnie yazıyor. Yok, yok içine vuruyor oğlum.
Lan!
Ne oğlum?
Ölme.
Charlie, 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 Charlie değil.
Charlie. Aha geçtik.
Yükünü, yükü için teşekkür ederim. Bu emoji çok iyi. Oğlum savaş topunda Piper seçmek botluktur yemin ederim. Şu tarafa doğru bir gidelim. Charlie alt. Tamam. Bam. Hop. Hadi bakayım aslan. Neyse. Atamayan bot zaten.
Evet, bundan sonra prolar.
Bana. Hı hı. Hı hı. Bakalım. Yok. Bot var. Şu sıkıntı bir de şu.
Kadar. Sprout. Kanka duvar arkasından sana vurabiliyor.
Yok ya. Ya az. Sen mermini
Sprout değil o, Sprout.
mermini ona harca harca. Harca ben gelince de öyle bakarsın ben de. Hadi bakayım aslan. Arkadaşlar.
Arkadaşlar Lily çok değişik bir karakter değil mi?
Birazdan oğlum mermilerimi yerine geriye çekiyor. Çek çek çek. Oy! Ne vurdum?
Lily çok güzel ve çok değişik ve çok güçlü bir karakter kanka.
Yüksek seviye olunca bana bak.
Aynen kanka. Yüksek seviyesinde bayağı bir hasarı var.
Lan oğlum adam gazı öldü.
Yapmam lazım. Tamam tamam ne bu? Güzel. Bir şekilde maçımızı da kazandık.
Tamam bu görevi de yaptık.
Arkadaşlar abone olun ya yorumlarda güzel şeyler bekliyorum sizden. Cidden bu kanalı açtığım için çok heyecanlıyım. Sizleri çok seviyorum.
Destansı.
Cidden sizleri çok seviyorum.
Bu ne lan? Bu ne oha.
Bir abone ve like çok görmeyin.
Arkadaşlar o yüz sekiz kupa. Bak şimdi.
Kulübe iki yüz bir tane. Kulübe iki çift yazmış.
Oo, büyük görevi.
Güzel, bunu yaptı.
Oh, efsanevi! Tek efsanevi geldi. Çıldırırsın hadi efsanevi search. Angela'ya kostüm verdi ya. Arkadaşlar ya. Çok şanslısın. Biliyor musun?
Bütün şansını ben kullandım. Galiba sana şans kalmadı.
Allah bilir mi? Bu ne alaka şimdi? Tabii Allah bilir. Arkadaşlar iki bayağı yaptık. Şimdi savaş topuna gireceğim.
Ya bütün şansımı efsanevide kullanmışım.
Ne? Aldı. Yok geçtik. Ben niye savaş topuna gelince bu kadar yapıyorum yani?
İyi döşediler bana. İyi. Bizi geçtiler bu maçta.
Savaş savaş robotlar mı geliyor?
İnternet gitti şansımı.
Drone multi kullanacak.
Oo.
Hayret kullanmadı.
Ya abi. Arkadaşlar bende Phoenix de var. Ama Phoenix de oynarız. Geliyor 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 geliyor.
yüz sekiz kupa mı?
Ya engelli bu adam ya. Bu mala bakıyor. Dondurdu ya beni.
Oo, karşıya bu, bu sefer prolar geldi. Bakalım alabilecek miyiz? Oyunculuğa bağlı şu an.
Ya ama
Şu an bizimkiler oldular. Lumi geçti. Bizim Lumi cidden geçti.
arkadaşlar ya.
Benim sayemde o golü kurtardım. O bu da konuşmam gerek. Lumi.
Arkadaşlar PES mi oynasak ya?
Bence pes girme.
Yanlış kaldı.
Canları bir de ya.
Leon oynayacağım.
Neden ama? Böyle bir şey olması imkansız. Yedik. Ya, eksi sekiz yedim büyük ihtimalle. Eksi sekiz yedim. Biraz ben belli kasayım ya. Belli.
Hop tıt tıt.
Çok mu hızlısın, bana mı öyle geliyor?
Leon'un olayı.
Oh, deştik. Güzel, zorlar geldi ama hallettik ya, hallettik. Hallettik güzel. Oha. Ben özellikle bizimkiler oynayacak kardeşim. Ağlama bana verme. Yapma beni. Su onun canı. Of, adamın dibisin sen. Adamın dibisin. Bir dakika. Oldu.
Leon görünmez oldu. Byron. Byron adamın dibisin.
Kardeş şarkı. Ananı satayım. Grif değişti beni.
O girmedi. Bizimkiler ne tatlılar.
Anahtar geliyor ya. Güzel yok
Arkadaşlar. Ben belki başka oyun videosu falan da çekerim, bilmiyorum ya.
arkadaşlar istediğiniz oyunları söyleyin.
Hı.
Yükleyelim, oynayalım arkadaşlar.
Ama oyunlar bende yoksa onun için kusura bakmayın. Kusuruma bakmayın. Özür dilerim. Oyunlar bende olmayabilir. Çünkü bazı oyunları benim tabletim kaldırmıyor.
Hmm.
Yorumlarınız, güzel yorumlarınızla kalp edeceğim. Görüşmek üzere. Doldurmayın ama. sekiz yüz olmuyor değil mi? Benim saçma yirmi bir.
Benim. Ya abi dokuzuncu oldum yine.
Aa, benim yirmi bir tane var.
Eksi dört.
otuz beş açılıyor. Hemen bir Royal Pass.
Aa, alabiliyorum Mumi'yi.
Ben hemen bir Royal Pass alayım.
Royal'den lan bu bırak.
Royal Pass.
Ne olmuş oğlum?
Bak.
Aynen aynen. Annen de öldürsün.
Nap time. And the burning continues.
Ben de.
Hayırlı ay yazmış. Kötü.
Arkadaşlar Hanger Shank oynayacağım. Arkadaşlar bu videonun da bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videosunu çekeceğiz, çekeceğiz dedik ve çektik.
Evet. Şaka yaptım tabii ki ama.
Başka başka videolarda istiyorsanız yorumlara lütfen yazın arkadaşlar.
Gelmesini istiyorsanız abone olup ve like atmayı unutmayın, yorumlara yazın.
Abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Sizleri çok seviyorum.
Bay bay.
Görüşürüz.
Yorumlarınızı bekliyorum.